Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni haftaya başlıyoruz Koç burcuyla 11 Eylül haftası. Sevgili koçlar, size hangi enerjiler bekliyor buna bakacağız. Farklı destelerimizle haftamıza girişimizi yapıyoruz. Evet sevgili koçlar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu koç olan arkadaşım. Bakalım bu hafta neler var genel enerjilerinde. Buna bakacağız. Bütün abonelerim niyetime dahil arkadaşlar. Sizler de niyetime dahil olmak için lütfen abone olmayı unutmayınız. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yaptığınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili Koç burcum, hadi bakalım bu hafta şöyle farklı desteleri kullanalım. Genel enerjilerine başlıyorum arkadaşım. Bakalım haftanın genel enerjisi ne söyleyecek sana? Evet sevgili koçlar. Koç burcum, öncelikle bu arada kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru_fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Genel enerjilerine baktığımda sevgili Koç burcum diyor ki denge kartı ayın 14'ünden sonra, Eylül ayının 14'ünden sonra birazcık rahatlıyorsun. Ama kendini savunman, inandığın doğruları savunman gereken bir süreçten geçiyorsun. Gireceğin bazı savaşlar olabilir, akıllıca seç, kazanamayacağın savaşlara girme diyor ama rahatlayacağın bir süreç içerisine giriyorsun sevgili Koç burcum. Geçmişinde kaçırdığın fırsatlar keyfini kaçırabilir. Onları düşünüyor olabilirsin. Biraz kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsin. Karışık duygular içerisinde olabilirsin. Ama ne olursa olsun aydınlanmaya giden yoldasın dedi dünya kartım. Ve diyor ki zafer var sevgili Koç burcum. Altılı bir vadede toplum tarafından ün elde edebilirsin, tanınabilirsin ama çok güzel bir haber geliyor yolda dedi sevgili koçlar. Peki haydi bakalım arkadaşlar. Diğer klasik destemize devam edelim bakalım genel enerjiler böyle imiş. Evet Koç burcum yıkılan kuleyi de verdi. Kılıç kahyası, yıldız, tılsım kahyası ve kupa şövalyesi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Koç burcum. Öncelikle diyor ki güvenin sarsılmış, sadakatle alakalı kötü bir döngü yaşamışsın ve buna istinaden de bir yıkım yaşamışsın. Senden geçmişinden gelen enerji bu. Şimdi karşı taraf çok kendini beğenmiş, egolu bir insan.
Aslında sadakat ve güvenle alakalı döngüye son ver der değnek dokuzlusu. Yani bu duygunun içindesin ama asıl olan bir şey yok demek ister. Buna istinaden yıkım yaşanması. Şimdi karşı tarafta çok egolu olduğu için seni ikna etme çalışmaları yerine ben böyleyim, hayır yanlış yapmadım deyip kenara çekilen bir karakter gibi duruyor. Lakin ne kadar aklı havada olursa olsun, ne kadar böyle egolu olursa olsun senin için bir uğraşı olacak, çabalayacak ve yıldız kartı diyor ki bu yaşadığın yıkıma istinaden dileğin gerçekleşiyor. Böyle biraz daha kalben rahatlayacaksın, birazcık daha çok şükür diyeceğin bir enerji içine gireceksin olarak gözüküyor sevgili Koç burcu. Peki devam ediyorum. Savaş arabası, kıyamet, değnek beşlisi, kupa beşlisi, kupa sekizlisi ve büyücü. Şimdi bu kısımla uyumlanan Koç burcum. Öncelikle burada 5 gün 5 hafta ya da ayın 5'i 15'i olabilir. Geçmiş dönemden geliyor. Diyor ki araya giren üçüncü kişiler ya da bu üçüncü kişilerin lafları, sözleri, olumsuz enerjileri biraz yorulmana, yıpranmana sebep olmuş. Bir şeyleri akışına bırakmana, kendi içine de kapatmana sebep olmuş. Ama burada biraz sorgulama yapıyorsun Koç burcum. Hem dönüp gitmişsin hem de geçmişe dair sorgulama yapıyorsun. Burada diyor ki kalbin ne istiyor? İçin ne istiyor? Önce kalbinin sesine bak. Kalbinin gösterdiği yoldan ilerle. Pes etmek yerine güçlü olursan dizginler senin eline geçecek. Şu an endişelisin ama seçim yapacak olan sensin. Seni bırakıp giden ya da senin kafanı karıştıran kişiler değil. Seçimi yapacak olan sensin. O yüzden lütfen gereksiz kaygılarından kurtul ve kendini birazcık rahatlat dedi. Devam ediyorum arkadaşlar. Güç kartı, adalet, aşıklar, değnek şövalyesi, tılsım dörtlüsü ve ay kartı. Şimdi bu kısımla uyumlanan koçlar. Şimdi merkezde aşıklar kartını vermiş ama bir de yanına adalet kartını vermiş. Yani kalben bağlı olduğunuz bir kişi, aşık olduğunuz bir kişi. Şimdi duygular karşılıklı ama arada bir yanılsama var. Yani bazı konularda yanılıyor olabilirsiniz. Ya da size bir haksızlık yapmış olabilir. Şu an çok iyi olduğunu düşünüyorsun ama yanılıyorsun da diyor olabilir kartım. Mevzu ne olursa olsun ilahi adaletin tecelli etmesiyle güçlü olan taraf sen olacaksın. Çünkü haklı olan taraf sen olacaksın dedi. Bu hafta bunu yaşayabilirsin. 11'li bir tarih verdi. 11 Eylül tarihine bakıyoruz zaten arkadaşlar. Aynı zamanda da böyle <clears throat> Yakın bir zamandan beri üçlü bir vade, 3 ay olabilir. Bu zamandan beri bütçe olarak biraz sıkışık olabilirsin. Biraz sabırlı olursan önümüzdeki süreçte başarıyla alakalı, kariyer ya da işle alakalı bir hedefin var. O hedefine ulaşacağının haberini alacaksın arkadaşım. Haberini alıp rahatlayacaksın diyor kartlar. Devam ediyorum koçlar. İmparator, değnek altılısı, kılıç dörtlüsü, değnek yedilisi, değnek dörtlüsü ve denge. Şimdi bu kısımla uyumlanan Koç burcu. Burada <clears throat> hayatınızda korunmaya değer varlıklar der değnek yedilisi ve o varlıklar çocuklarınız da olabilir. Onlara dair alacağınız bir haber sizin böyle gücünüzü arttıracak, mutluluğunuzu arttıracak, beklediğiniz bir haber, belki bir iş haberi, belki çocuklarınıza dair bir gelişme, belki çocuklarınız yoksa kardeşleriniz olabilir. Beklenti içinde olduğunuz bir durum ve beklediğiniz haber geliyor ve sizi gerçekten mutlu edecek olarak gözüküyor sevgili koçlar. Aynı zamanda burada der ki değnek dörtlüsü resmiyetle alakalı, devletle alakalı bir kutlama. Mahkemen olur, evlenme, boşanma, imza, evrak, iş başlangıcı, ucu devlete dayanan burs bile olsa, ucu devlete dayanan ne işin varsa, nasıl bir çaban varsa buna istinaden zafer elde edeceksin diyor kartım. Ve ondan sonrasında hayatını dengeye oturtacaksın diyor arkadaşım. İnşallah da öyle olsun diyelim sevgili koçlar. Şu an içimden şey geçti. Genelde herkes aklındaki kişiyi soruyor ya. Bu hafta şöyle yapalım. Aklınızdaki kişinin bu hafta size karşı duyguları nelermiş? Buna bakalım arkadaşlar, olur mu? Bu haftaya bunu ekleyelim. Böyle direkt bizzat ilk ağızdan onun duygularını öğrenelim. Acaba ne düşünüyor şu an aklınızdaki kişi? Şöyle bir ne düşünüyor diyelim, bakar mısınız? Size de ilk kart yıkılan kule gelmişti, ayrılık dedi. Ne düşünüyor diyorum. Yani ne yaşıyor diyorum. Önce toparlayamadım. Ve ne düşünüyor diyorum. İki sırada buradan alıyorum. Ne düşünecek? Duyguları bize ne söyleyecek? Bakalım. Oo, çok güzel geldi ya koçlar. Hasret üstte, vuslat altta. <laughs> İnşallah şifa olsun bütün beğenenlere.
Şimdi sevgili Koç burcum, aklındaki kişinin duygularına baktığımda bir uzaklaşma, bir sırt dönme, bir ayrılık yaşamışsınız. Şimdi yaşanan bu ayrılığın üstesinden tamam diyor ki ben yeteri kadar kendi doğrularımdan taviz verdim senin için. Haklı olduğum halde, bakın yine söylüyor, haklı olduğum halde, verdiğim sadakat yeminlerini bozmadığım halde yine aynı olayı yaşadık ve yine ayrı ayrı düştük. Ve şu an ne kadar süredir ayrı olursanız olun diyor ki özledim. Ve özleyip özlediğine ve beklediğine kavuşamamaktan dolayı yaşadığı bir sıkıntıdan bahsediyor. Önümüzdeki sürece baktığımda biraz daha zaman geçtikçe zaten seni merak etmeye başlamış. Ama biraz daha zaman geçtikçe özlemi daha çok artacak. İstekleri, tutkuları, arzuları daha çok artacak diyor. Bir şeyler zamana bırakılmış olarak gözüküyor. Lakin burada diyor ki hayır, zamana bırakmaya tahammül edemeyecek olarak gözüküyor. Ve zaten Vuslat kartında diyor ki yakın vadede bir kavuşum var. Yani aklından geçen bu. Aklınızdaki kişinin yakın vadede bir kavuşum istiyor. Lakin şurada gizem kartın hayatına dair şahsi mevzuların olduğunu, bunlarla uğraştığını, bunları çözmeye çalıştığı bir süreçten geçtiğini söylüyor ve bunları da sizin bilmenizi istemiyor arkadaşlar. Yani diyor ki bilinmesini istemediğim gerçekler var, şahsi sırlarım var, bunlarla uğraşıyorum diyor. Lakin ne olursa olsun mevzu, vuslat kartı sonu kavuşum olacak dedi sevgili koçlar. Evet arkadaşlarım, kolektifine yüksek hayrına olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin ve lütfen beğeni atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.